Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarın hızlı başlatma ayarlarından bahsedeceğim. Ee, hızlı başlatma ayarlarını nasıl açarız, nasıl kapatırız? Kısaca bunun için bir video hazırladım arkadaşlar. Hep birlikte videomuza geçiyoruz. Şimdi arama bölümüne güç planı yazıyorum. Yani güçle ilgili ne yazarsanız yazın zaten aynı yere gideceğiz. Güç planını seçin diyorum. Güç planını seçtik. Daha sonra buraya geldik. Sol tarafta bulunan menüden güç düğmelerinin yapacaklarını seçin diyor arkadaşlar. Burayı bir kez tıklıyorum ve içine giriyorum. Şimdi burada hızlı başlatma ayarları karşımıza çıkıyor. Şimdi şu altta gördüğünüz kapatma ayarları menüsü bazı bilgisayar kullanıcılarında bulunmayabiliyor. Bunu nasıl aktif edeceğiz onu da göstereceğim birazdan. Ee, nasıl kapatacağız onu da göstereceğim. Eğer bu menü zaten varsa kapatmak gayet kolay ama hiç bu menü yoksa onu aktif etmeyi, dezaktif etmeyi göstereceğim. Şimdi güç düğmesine bastığımda bu bir laptop, dolayısıyla pilde ve prize takılı olarak gösteriyor. Ee, şimdi güç düğmesine bastığımda, yani bilgisayar kapattığımda uyku moduna mı geçsin, tamamen kapatsın mı yoksa hazırda bekletsin mi vesaire ayarları var. Şimdi hazırda beklet veyahut da uyku ayarları nedir? Bilgisayarı her an açabileceğiniz için bilgisayar kendini hazır konum, hazır durumda bulunduruyor kaba tabirle. Ee, yani S S D'sini, RAM'ini vesaire işte arkadaşlar hazırda tutuyor. Siz bastığınız anda tüm e, bilgisayar sanki açıkmış gibi hareket ediyor. Ee, bazı kullanıcılar der ki e, bu ayarlar S S D ve vesaire donanımları yorar ve ömrünü azaltır der. Ama Windows bunu bize önerilen ayarlar olarak karşımıza çıkarıyor. Ee, gerçekçiliği ne kadar onu da bilmiyorum açıkçası. Bazı kullanıcılar da hızlı başlatma ayarlarının açılması ve daha sonra bilgisayarın BIOS ayarlarına girmemizi zorlaştırıyor der. Ee, bunlar varsayımlar arkadaşlar. Ee, şu anda ben öyle bir sorunla karşılaşmadım. Hızlı başlatma ayarları açık bende gördüğünüz gibi. Şimdi konumuz bu değil arkadaşlar. Ee, bu ayarları nasıl aktif edersiniz, dezaktif edersiniz onu göstereceğim. Şimdi <clears throat> burada gördüğünüz menü eğer varsa sizde böyle şu şekilde pasif konumda görünüyorsa yukarıdan burayı seçerseniz şu anda kullanılmayan ayarları değiştir dediğiniz anda burası ne olur? Aktif hale gelir. Hızlı başlatmayı istemiyorsanız bu tiki kaldırırsınız, değişiklikleri kaydedersiniz. Dolayısıyla ne olur? Hızlı başlatmayı kapatmış olursunuz. Şimdi şu, buradaki menü eğer sizde görünmüyorsa Size bir komut vereceğim arkadaşlar. O komutu girdiğinizde bu menü buraya gelmiş olacak. Şimdi bu konu, komutu zaten açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, şimdi arkadaşlar hızlı başlatma, açma, kapatma demişim zaten. İlk komutu girerseniz bu ayarlar gelir. İkinci komutu girerseniz bu ayarlar gider. Dolayısıyla e, bu kadar basit. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi eğer olmayan arkadaşlar üstteki komutu kopyalayıp daha sonra C M D yazıyorum şuraya arama bölümüne. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Açıyorum. Şöyle gelip kopyala yapıştır yöntemiyle buraya yapıştırıp Enter'a bastığınızda bu ayarların geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Daha sonra istediğiniz ayarı üzerinde yapabilirsiniz. Şu anda yapmayacağım. Zaten bende var. Tekrar açık komutunu girmeme gerek yok. Bu komutları dediğim gibi açıklamalar kısmında bulacaksınız zaten. Ee, onun haricinde eklemek istediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle güç seçeneklerine geri geleyim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, ben hızlı başlatma ayarlarını kullanıyorum. Yani siz kullanmayabilirsiniz. İşte dediğim gibi S S D'nin ömründen yediğini düşünüyor çoğu. Ee, işte bilgisayarın daha fazla yorduğunu. Bazıları diyor ki hızlı başlatma ayarlarını kapattığımda daha çok bilgisayarın performans verdi diyor. Ama tabii bunlar kişiden kişiye, donanımdan donanıma da değişebilir. Bunun hakkında kesin bir bilgimiz yok. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.